Fidanlarımız çakıldak. Bu şekilde ocağın dış kısmından olabildiğince köklü olanlarını seçerek kullanacağız. Mesela şu sonraki gelen güzel bir fidan oldu. Bu şekilde bu araziden ihtiyacımız kadar fidan alacağız. Bunların bir kısmını açık köklü olarak dikim yapacağız. Mevcut diktiğimiz, gelişimi iyi olmayan ocaklara tabiri caizse bir aşılama yapacağız. Biz aşılama diyoruz, yani bu dal üzerinde bir aşılama değil de ocağa ilave dikim yaparak bir nevi çoğaltma şeklinde. Çünkü iki yıl önce diktiğimiz bazı ocaklarımız iyi gelişmedi. Ayrıca tek bir noktadan geliştiği için onlara üçgen şeklinde böyle çaprazlama ilave dikimler yapacağız bu açık köklülerle. Ocağı daha geniş bir alanda büyüterek ortasının boş olacak şekilde ileride büyümesi için tek tüple diktiğimiz ocaklar biraz belli bir noktadan sadece çıkış yapıyor. Onlara böyle bir yöntem düşünüyoruz. Fidanlarımızın fazlalıklarını da tüplü fidan şeklinde dikim yapmayı düşünüyoruz. <clears throat> Yine kendi tüplü fidan ihtiyacımızı karşılamak için bunu yapacağız. Fidan fiyatlarının malumunuz arkadaşlar. Satın almaya kalkıldığında çok ciddi paralar tutuyor. Biz de bu şekilde her sene bir miktar söküm yaparak kendi fidanlarımızı temin etmeye çalışıyoruz. Eniştemle birlikte. Var mı kılcal kök? Var değil mi? Yani Çakıldağa dönüşüm için hazır fidan almaya kalkılsa epeyce bir meblağ tutuyor arkadaşlar. Biz de böyle seneden seneye parça parça söküm ve dikimler yaparak bir dönüşümün peşindeyiz. Dediğim gibi bugünkü işimiz de fidan sökümü. Evet, şu şekilde. Tabii bunların arasından kılcal kökleri bol olan fidanları tercih edeceğiz. Uygun olmayanları da ayıracağız. Sökülürken hepsi aynı kalitede çıkmıyor topraktan. Mesela şu gayet güzel. Makasla şu uçlara dokunarak bunun dikimini yapacağız arkadaşlar. Evet dostlar, çalışmanın sonunda bir yüz elli kadar fidan hazırladık. Bunların dikim öncesi şuralardan vurarak bu şekilde dikeceğiz. Biraz önce de dediğim gibi fidan fiyatları bayağı bir pahalı. İhtiyacı olanlar bu şekilde kendi arazilerinde varsa ya da komşularından kendi fidanını bu şekilde temin edebilirler. Yani tüplü yapılmak istenirse bir yıl sonra yine dikime hazır hale geliyor. Açık köklü dikmek istenirse bu şekilde sökülüp direkt dikiliyor. Artık bundan sonra da zamanıdır. Bundan sonra dikilebilir değil mi enişte?
Dikilir. Bu sene her tamam. De o da fındık fide var. Kesin bundan sonra her zaman dikilebilir. Yani bunlar zamanında geçiyor da diyebiliyorsun.
Artık zamanı geldi diyorsun. Evet, biz de bunları ilk fırsatla yerleriyle buluşturacağız. Herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli dostlar.
Olmuş.